Merhaba sevgili YouTube izleyenlerim. Biraz sonra başlayacak olan YouTube videomuzda size T vitamininden söz edeceğim. Aslında T vitamini bizim topraklanma dediğimiz şey. Yani bizim aslında bütün gün boyunca evdeyken terliklerle, işteyken ayakkabılarla, uzun süre doğadan ve bizim toprağa enerjimizi akıtmaktan uzak tutan bir sistemin nasıl doğru, nasıl sizin tarafınızdan da hayata geçirilebileceğini anlatan sistemden. Şimdi başlıyoruz. Elinize kağıdınızı, kaleminizi alın çünkü çok önemli bilgiler vereceğim bu konuyla ilgili. Ama kanalımıza abone olmayı ve çıngırağımızı işaretlemeyi unutmayın. Başlıyoruz. Evet sevgili izleyenlerim, şimdi size T vitamininden söz edeceğim. Biliyorsunuz suda eriyen ve yağda eriyen vitaminler olmak üzere biz vitaminleri ikiye ayırıyoruz. Suda eriyenler B grubu vitaminler, C vitamini, yağda eriyenler de A, D, E ve K vitamini. Peki Taylan Hanım nereden çıktı bu T vitamini, yeni mi bulundu diye sorularınızı duyar gibiyim. Aslında yeni bulunmadı. Biz buna İngilizler grounding diyor, biz de topraklanma diyoruz. Topraklanma bizim doğayla iletişimimizi kesen, aslında bizim dünyayla aramızdaki o elektrik bağını kesen sistemin tekrar sizlere hatırlatılması ve bunun sizin tarafınızdan e, hayatınıza geçirecek, geçirilmesi gereken bir sağlıklanma, şifalanma unsuru olduğunun hatırlanmasını içeren bir YouTube videosu bu. Şimdi topraklanma ne demek ve nereden çıktı Taylan Hanım bu diye sorabilirsiniz. Biz size hep neyi anlatıyoruz? İşte sağlıklı beslenme, su içme, doğru uyuma, e, antioksidanlarla ilgili hayatınızda nasıl yer açmanız gerekliliği, bazı kombinasyonlar vesaire vesaire. Bunları anlatırken de şunu vurgulamayı hiç aslında e, ihmal etmiyoruz. Diyoruz ki yani doğadan elimizi eteğimizi çekmeyelim. Aslında biz onun bir parçasıyız. Ne kadar ondan uzaklaşırsak o bize o kadar az yardımcı olur. İşte doğaya tekrar kendimizi hatırlatmak ve doğayı tekrar hatırlamak için aramızdaki bağ olan nedir bu? Aramızdaki daha doğrusu engel olan bağ, yanlış söyledim pardon. Ayakkabımızı, çoraplarımızı ve hele de günümüzde o ayakkabıların altını iyicene plastik yaptılar ve böylece iyicene bağımızı kestiler ee, ve dünya ile aramızdaki fişi çektiler. Onu bir hatırlayalım ve biz tekrar o günlerimize dönüp şu T vitamini bir alalım. Çünkü Bütün araştırmalar gösteriyor ki, okuduğumuz bütün bilimsel araştırmalar, bizim stresimizle bu topraklanmanın çok ilgisi var, immün sistemimizle çok ilgisi var, ağrı ve inflamasyonun azaltılmasına çok ilgisi var, tansiyonun dengelenmesine çok ilgisi var ve uyku hormonumuz melatoninin salgılanmasına çok çok ilgisi var. Şimdi size basit iki tane araştırmadan söz edeyim. Birincisi, stres üzerine etkilerini ölçmüşler bilim insanları. Üç gün kişileri, denek gruplarını toprakta bir yarım saatle bir saat arasında gezdirmişler. Ve bunları düzenli olarak ölçmüşler ve görmüşler ki üçüncü günün sonunda kortizol seviyeleri yüzde yetmişe yakın düşüyor. Bununla da kalmıyor. Bizim C R P dediğimiz vücudumuzdaki enflamasyonu gösteren e, ölçümlemelerinde de yine aynı oranda düşmeler gözlemleniyor. Yani bakın, hiçbir şeyini değiştirmiyor hayatında. Yaptığı sistemler aynı. Bir tek sadece gün içinde yarım saatle bir saat arası toprağa çıplak ayakla basıp topraklanıyor. Yine topraklamanın immün sistemi arttırdığıyla ilgili biraz önce söz etmiştim. İmmün sistemimizi topraklama şu şekilde arttırabiliyor. Natural killer dediğimiz bizim vücudumuzdaki doğal öldürme hücreleri. Yani dışarıdan gelen sistemi, kötü sistemi kendi içimizde oluşturduğumuz bağışıklık sistemiyle yok etme hücrelerini topraklama yapan kişilerde daha ön plana çıktı. Neden? Çünkü biz doğal bir şey yapıyoruz ve vücut doğal olarak kendini bu sistemin içinde yenilemeye e, hazır. Çok basit bir sistemle ona destek oluyoruz. Şimdi dünyamız bizim aslında bir kocaman bir batarya gibidir. Ve bu batarya kendini doğal olaylarla yeniler. İşte şimşekler çakar, yıldırımlar düşer, yağmur yağar, rüzgar eser, güneş bölgeyi ısıtır. Bunların hepsi o elektron yükünü yenilemek için ve destekli bataryayı doldurmak için çalışırlar. Ve bizim dünyamızın üstünde var olan o elektrik yükü elektrolit, elektrondur. Yani e, negatif parçacıklardır. Dolayısıyla bazı e, ülkelerin yapısında bu elektron yükü daha farklıdır. Hani insanların buranın havası farklı, e, ben burada kendimi farklı hissediyorum, buranın atmosferi farklı, burada şifalanıyorum diye nitelendirdikleri şey aslında bilimsel olarak yaklaştığımızda orada bu söylediğimiz doğal sistemlerle yerleşmiş olan elektron yükünün insanlar tarafından algılanmasıdır. Evet, dünya nasıl kocaman bir bataryaysa biz insanlar da küçük küçük bataryalarız. Ve aslında bu küçük bataryalar vücudumuzun içindeki sistemin çalışması için çok çok önemlidir. Şimdi hücremize girelim. Hücremizin e, Biz duvarlarını biliyorsunuz çok önemsiyoruz. Hücremizin duvarlarında voltaj kapıları vardır. Biz bir takım şeyleri içine almak ya da çıkartmak istiyorsak oradaki voltaj değişiklikleriyle, yani elektrik yüklerinin değişimleriyle bu e, giriş ve çıkışı gerçekleştiririz. Eğer biz doğru şekilde e, bunu yaparsak onun üstünde ya da altında olmasını istemiyoruz o sistemin doğru çalışması için. Biz vücudumuzdaki biyoelektriği çok düzenli bir şekilde kullanmış oluruz. Biz bunu nasıl ölçüyoruz? Mesela kalbimizdekini E K G ile ölçüyoruz. Beynimizdekini E E G ile ölçüyoruz. Kaslarımızdakini E M G ile ölçüyoruz. Yani bunlar aslında bu bahsettiğim sistemlerde ölçülebilir sistemlerdir. İnsanların iletken bir bedene sahip olduğunu biliyoruz. Neden, nereden biliyoruz? Eğer bizim böyle bir beden mantığımız olmasaydı parmaklarımızı elektrik prizine sokardık ama sokmuyoruz çünkü o elektriğin bizim vücudumuza zarar vereceğini biliyoruz. Eğer biz vücudumuzdaki elektriği doğru kontrol etmek istiyorsak, fazlası ve zararlı olanını topraklayarak vücudumuzdan uzaklaştırmak istiyorsak, günde yarım saatle bir saat arası parkta, bahçemizde, deniz kenarında çıplak ayakla yürüdüğümüzde kendimizi ne kadar iyi hissettiğimizi, ne kadar sakinleştiğimizi gözlemleriz. Oysa bütün gün iş yerinde ayakkabılarımızla çalışıp kendi arabamıza binerken ya da herhangi bir metal e, eli tutarken, kapı kolu tutarken oradaki elektriklenme aslında bizim için negatif bir elektriklenmedir. Bunu da hissediyoruz. Nitekim topraklanmanın sağlıkla ilgili etkilerini bilim insanları araştırmış, sporcular üzerine deneyimlemiş, bisikletçiler üzerine mesela üç yıl üst üste yapılan çalışmalarda her bisiklet e, yarışından sonra özellikle çıplak ayakla e, toprakta yürüyen bisikletçilerin çok daha kolay kas problemini, e, kas yorgunluğunu attığı gözlemlenmiş. E, bir diğeri ise mesela e, kardiyolojik olarak da çok kalbe destek veren bir sistem bu. Yine çok yorulmuş ve çok dağa tırmanan, e, fiziksel olarak kendisini çok yoran kişilerin akşamları uyurken özellikle e, uyudukları ortamın toprak olması, e, uyku tulumlarının yerine işte toprağa direkt temas ettikleri bir ortamda uyumaları onların çok daha çabuk e, kaslarının ve kendi yorgunluklarının iyileşmelerine neden olmuş. Şimdi biz bunu günlük hayatımıza rutin olarak nasıl geçireceğiz? Onunla ilgili bilgi vereceğim.
Topraklanma aynı bizim sebzeden, meyveden ve doğru yiyeceklerden aldığımız antioksidanlar gibi çalışır. Şimdi serbest radikaller dediğimiz zaman adeta bir serseri mayın gibi dolaşan ve eksik elektronları etraftaki doğru şeylerle tamamlama yolundaki parçacıkları anlıyoruz biz. İşte bunlar ne yaparlar? Antioksidanlara saldırırlar. Biz nasıl serbest radikallerin bizim vücudumuza zarar vermesinden uzaklaşırız? Doğru antioksidan üreterek ve işte bunu da gençken, vücudumuz daha sağlıklıyken, daha güçlü hücrelere sahipken yaparız. Ama yaşımız ilerledikçe vücudumuzdaki enflamasyon ve hücrelerimizin antioksidan üretme etkisi azalır. Oysa tüm bu yaptıklarımızdan bir başka, hani iyi uyuyun diyoruz ya, güzel beslenin diyoruz ya veya su için diyoruz ya. Bunun gibi eğer biz günde bir on beş dakika, yirmi dakika, yarım saat çıplak ayakla toprağa basarsak o serbest radikallerin bağlanacağı ve bize bizim vücudumuzda üretilen antioksidanlardan e, tüketip bize zarar vereceği etkisinden de kurtulmuş oluruz. Dolayısıyla e, burada en önemli şeylerden bir tanesi topraklamayı biz aynı diğer unsurlar gibi görmeliyiz. Peki ne yapacağız? Nasıl yapacağız topraklanmayı? Hadi gelin bir de ona bakalım. Birincisi, yalın ayakla dolaşacağız ve mümkünse betonda değil bir e, toprakta. Islak çime, kuma çıplak ayaklarla basacağız. Ağaçlara sarılacağız mümkün olduğu kadar. Eğer e, imkanlarımız varsa e, yazın özellikle bol miktarda denize gireceğiz ve sokakta e, gezen, sokakta olan hayvanları sevmeye çalışacağız. Bunların hepsi topraklanma için bizim e, yol gösterici, e, yapacağımız yol gösterici eylemlerdir. Bunun gibi Japonların Shinrin Yoku dedikleri, bizlerin forest bathing dediğimiz orman banyosu da yine bizim topraklanmamıza çok yardımcı olan bir sistemdir. Ormanın içinde hiçbir işte telefon, e, müzik olmaksızın belli bir zaman aralığında yürümek çok büyük rahatlatıcı, enflamasyonu azaltıcı, immün sistemi güçlendirici, sirkadiyen ritmimizi destekleyici, e, huzursuz bacak sendromundan fibromiyaljiye, e, lenflerin e, lipödemden her şeye karşı bizi koruyucu bir sistem olarak tüm dünya e, tıbbında da artık önerilmektedir. Şimdi sevgili izleyenlerim, şöyle toparlayalım dilerseniz.
Bizler size e, su için derken veya uyuyun derken veya işte şu şu yiyecekleri yiyin derken aslında başlık olarak bunlar hepimizin hayatında bilindik ve basit gibi gelse de hepsi bir araya geldiğinde ortaya çok önemli şeyler çıkıyor. Biz e, yaşamı uzatmaktan ziyade yaşadığımız e, zaman dilimini kaliteli kılmaktan yanayız. Dolayısıyla elinizden geldiğince doğayı doğru kullanmayı ve korumayı hayatımızın prensibi haline getirmeliyiz. E, bugünkü konumuzun ilginizi çektiğini umuyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.